Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde 700 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde 700 TL'ye kadar para kazanabilirsiniz. Öncelikle videoda gösterdiğim sitenin linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Hepiniz açıklamalar kısmındaki linkten siteye ulaşabilirsiniz. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi freeofferwall.com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olmayı unutmayın. Bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Öncelikle kayıt bonusu olarak buradan 0.25 dolar alıyorsunuz ve aldıktan sonra reklam izleyerek, anket çözerek, kolay basit görevler yaparak da para kazanabilirsiniz. Zaten site içerisine giriş yaptığımızda sizler de detaylı bir şekilde bilgilendirilmiş olacaksınız. Aşağı doğru indiğimizde sitenin işte nerelere ödeme yaptığını, nereyle anlaşmalı olduğunu, anket sitelerini vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Burada zaten sitenin bütün her şeyi yazıyor. Aşağı doğru indirdiğinizde kendiniz de inceleyebilirsiniz. Sitenin Telegram'ına, Twitter'ına, Facebook'una, Instagram'ına ve YouTube kanallarına buradan ulaşabiliyorsunuz. Sitenin en alt bölümünde bulunmakta. Şimdi öncelikle en üst kısma çıkıyorum. Çıktıktan sonra üye olmak butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada üye olurken adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi, kullanıcı adınızı, şifrenizi ve tekrar şifrenizi girdikten sonra ben robot değilim doğrulamasını yapıp şuradaki şu kabul ediyorum seçeneğini açıp göndermek butonuna tıklayarak sizler de kayıt işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra giriş yapmak butonuna tıklayarak da buradan hesap bilgilerinizi yazıp girişinizi sağlayabilirsiniz. Ben zaten kayıtlı olduğumdan dolayı öncelikle girişimi sağlıyorum. Evet, giriş yaptım. Ana sayfamız bu şekilde. Sizler de gösterge panelinizden hesap istatistiklerinizi buradan görüntüleyebilirsiniz. Hesabınızda ne kadar para olduğunu, satın alma bakiyesini, aldığınız ödemeleri, yönlendirme istatistiklerinizi, kaç tane reklama tıkladığınız vesaire buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Sol bölümde isterseniz reklam veren paneline de bakabilirsiniz. Buradan kendi reklamlarınızı vererek de belirli bir ücret karşılığında sitelerinize veya videolarınıza güzel trafik çekebilirsiniz. Bu siteyi sizler için öneriyorum. Mesaj sistemi butonuna tıklayarak da burada gördüğünüz kadarıyla kişisel mesaj alabiliyorsunuz. Kişisel mesaj almak için de öncelikle hesabınızı etkinleştirmeniz ve birkaç tane bilginizi güncellemeniz gerekiyor. İsterseniz buraya tıklayarak güncelleyebilirsiniz. Hesabı yükselt butonuna tıklayarak da buradan hesabınızı yükseltip daha fazla para kazanabilirsiniz. Örneğin tıklama başına %100'ü kazanabiliyorsunuz. İşte burada detaylar zaten yazıyor. İsterseniz kendiniz de bakabilirsiniz. Anında para çekmeniz kapalıymış mesela. Burada yönlendirmeleri silmeniz özgürmüş. Para çekme zaman çerçevesi bir günmüş. Burada alabileceğiniz gördüğünüz kadarıyla fonksiyonlar bulunuyor. Öğeler buraya yakında eklenecektir zaten. En üst kısma çıkıyorum. Para ekle butonuna tıklayarak buradan sizler de hesabınıza para ekleyebilirsiniz. Neden para ekliyorsunuz? Reklam vermek istiyorsanız kendi sitelerinizi veya uygulamalarınızı, videolarınızı bu site içerisinde tanıtmak istiyorsanız öncelikle bir bakiye yükleme işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bakiyenizi yükledikten sonra reklam verme işlemlerini gerçekleştirerek siteye kendi reklamlarınızı ekleyebilirsiniz.
Geri çekilmek bölümüne tıklayarak da burada gördüğünüz kadarıyla ödeme alabileceğiniz sistemler bulunuyor. Perfect Money, Tron, herkesin kullanabileceği Papara, Turkish Bank, işte IBAN'ınıza buradan paranızı alabiliyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra ne kadar para çekmek istediğinizi, ödeme bilgilerinizi, işte ne kadar alacağınızı vesaire yazdıktan sonra mesela burada kesintide yazıyor. Buraya 10 dolar yazıyorum. 10 dolar çekecekseniz 9,5 dolar geri alıyormuşsunuz. Burada hesabınıza gelecek ücretler zaten detaylı bir şekilde yazıyor. Göndermek butonuna tıklayarak sizler de gönderebilirsiniz. Afişler butonuna tıklayarak buradan eğer web siteleriniz varsa web sitelerinize ekleyebileceğiniz banner URL'leri bulunmakta. Arka planına da buradan referans kodunuzu da alabilirsiniz. Kar hesaplayıcı bölümüne geliyorum. Buradan sizler de alacağınız kar hesaplamalarını görüntüleyebilirsiniz. Buradan hesap yapabilirsiniz. Sol bölümde ayarlar bölümü bulunuyor. Ayarlar bölümünde kişisel ayarlarınızı, iki faktörlü doğrulamayı ve forum ayarlarını görüntüleyebilirsiniz. Buradan da arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Yönlendirmelerden ne kadar para kazandırdığınızı görüntüleyebilirsiniz. Günlükler bölümünde işte tarihçeyi vesaire vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Bizim için en önemli olan bölüm para kazanma bölümü. Buradan öncelikle günlük anketler butonuna tıklıyorum. Burada çalışabileceğiniz ve anketlerini çözebileceğiniz anket firmaları bulunuyor. Bu firmalarda ne kadar para ne kadar şeye eşittir yazıyor zaten. Mesela 1 FO 0.01 cent ediyormuş. Burada sizler de güncel anketleri çözerek para kazanabilirsiniz. Mesela burada 20 FO kazanıyorsunuz. Bunu dolarla hesaplıyorsunuz işte. 1 FO'nun değeri üstte yazıyor. Tabii ki daha farklı tabii ki bu anket firmasından anket çözmek zorunda değilseniz mesela CPX yerine Notic'te kullanabilirsiniz veya diğerlerine de kullanabilirsiniz. Daha fazla para kazanmak istiyorsanız anket firmalarını öncelikle incelemeniz gerekiyor. Zaten anketin üzerine tıkladıktan sonra sizler de anketi çözmeye başlayabilirsiniz. Mesela burada uygulama indirme görevleri vesaire de var ve güzel paralar veriyor. Bunları deneyebilirsiniz. Burada diğer reklamlar bölümü bulunmakta. Burada mesela en iyi teklifleri toparlıyoruz diyor. Burada katılım ve anketleri tamamlayarak, teklifleri kabul ederek ve videoları izleyerek puan kazanın diyor. Amazon, PayPal, Visa, Roblox, Steam ve daha fazlasını kullanabilirsiniz. 5 dakika içinde kredilendirilir diyor. İsterseniz buraları da inceleyebilirsiniz. Bayağı bir burada para kazanabileceğiniz seçenek bulunmakta. İstekler bölümü vesaire de var. Buradan da anket işte çözebilirsiniz. Diğer şeyleri yapabilirsiniz. Mesela görüşünüzü belirtin ve ödüllendirilim. Buradan anket çözerek mesela 1 FO kazanabilirsiniz. Mesela bu bize de ne kadar veriyor? 22 FO veriyor. Bunu dolarla hesaplayabilirsiniz. Site ödemelerini tamamen sorunsuz bir şekilde yapıyor bu arada. İçiniz rahat olsun. Reklamları görüntüle butonuna tıklayarak buradan reklam izleyerek de para kazanabiliyorsunuz. Örneğin sallıyorum. Şuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada beklemeniz gerekiyor önce. Bekledikten sonra üstteki sayaç doluyor gördüğünüz kadarıyla. Ve reklam engelleyiciniz varsa kesinlikle kapatın, yoksa buradaki görevleriniz sayılmaz veya kazandığınız bakiye geri iade edilir. Sizden alınır, bilginiz olsun. Şimdi öncelikle buranın dolmasını bekliyoruz. Burası dolduktan sonra hesabımıza 0.01 dolar yani 1 sentimiz gelmiş olacak. Tabii ki bir tane görev yaparak 100 dolar 200 dolar buradan para kazanamazsınız. Ama ek gelir elde edebileceğiniz ve dolar üzerinden para kazanabileceğiniz en iyi sitelerden birisi bu sitedir. Sizler de içiniz rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi üstteki sayaç dolduktan sonra Görevimiz tamamlanıyor ve burada gördüğünüz kadarıyla bizlere bir tane soru soruluyor. Bu soruda bizlere hangisinin ters olduğunu soruyorlar. Mesela buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz kadarıyla görevimiz onaylanıyor. Ev bölümüne geliyorum. Geldikten sonra burada hatta hesabımdan gösterge paneline gelelim. Hemen bakiyemiz hesabımıza yansıyor. Sizler de bu şekilde bu siteyi kullanabilirsiniz. Kayıt için ödeme teklifleri, kayıt olarak para kazanabileceğiniz bölümler de bulunmakta. Gördüğünüz kadarıyla burada mesela bulunuyor. Buradan 0.05 dolar kazanıyorsunuz. Teklif duvarları kısmında burada gördüğünüz kadarıyla güncel görevleri, işte uygulama indirme görevlerini vesaire görüntüleyebilirsiniz. Video reklamları butonuna tıklayarak da buraya yakın bir zamanda gelecektir. Video izleyerek de para kazanabilirsiniz. Teklif duvarları kısmına tıkladığımızda zaten para kazanma bölümündeki aynı bölüm karşımıza çıkıyor. Buradan da para kazanabiliyorsunuz. Bir sorunuz vesaire olursa support bölümüne kesinlikle tıklamayı unutmayın. Kısaca bu site üzerinden kolayca dolar kazanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki bulunuyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.